Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günlerde gelmesi beklenen yağışlar ne durumda ona bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Videoya geçelim. Hemen şöyle ayın 22'sinden başlayalım. Ayın 22'sinde hiçbir yerde yağış yok. 23'üne geçelim. 23'ünde gördüğünüz gibi yağışlar oluşmaya başlamış. Antalya civarında, Konya civarında, Ankara'nın kuzey kesimlerinde, Doğu Karadeniz'de yağışlar başlamış. Hemen 24'üne geçelim. 24'ünde yağışlar biraz daha artıyor. Antalya civarında, Konya civarında, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, Orta Karadeniz'in kıyı kesimleri ve iç kesimlerinde, aynı şekilde Adana civarında, İç Anadolu'nun doğusunda, Kayseri civarında, Doğu Karadeniz'de de hafif yağış bekleniyor. Yağışlar artmaya başlamış. Hemen 25'ine geçelim. 25'inde Adana'nın batı kesimlerinde, İç Ege'de, Doğu Karadeniz'de hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 26'sında Güney Ege'de, Muğla civarında, Antalya civarında, İç Ege'de, İstanbul'un Avrupa yakasında hafif yağış görünüyor. Bir de Batı Karadeniz'de yağışlar görünüyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 27'sine geçtiğimizde Orta Karadeniz'in iç kesimi ve kıyı kesiminde, Antalya'nın batı kesimlerinde ve doğu kesimlerinde, Konya civarında, Adana'nın batı kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 28'ine geçtiğimizde sadece Doğu Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 29'una geçtiğimizde de sadece Doğu Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. 30'una geçtiğimizde İç Ege'de hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 31'ine geçtiğimizde yağışlar tekrardan başlıyor. Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde, Konya civarında, İç Ege'de, Antalya civarında, Muğla civarında yağışlar başladı tekrardan. Hemen birine geçelim. Birinde Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde, Antalya civarında, Adana'nın batı kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. İkisinde sadece Antalya civarında yağışlar bekleniyor. Bir de Doğu Karadeniz'de İzmir'in kuzey kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Üçüne geçelim. Üçünde Antalya'nın batı kesimlerinde, doğu kesimlerinde, bir de Adana'nın batı kesimlerinde, Ankara'nın kuzey kesimlerinde ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Dördüne geçelim. Dördünde Doğu Karadeniz'de Antalya'nın batı kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Beşine geçelim. Beşinde hiçbir yerde yağış beklenmiyor. Altısına geçelim. Altısında da hiçbir yerde yağış beklenmiyor. Yağış durumumuz böyleydi. Hemen sıcaklığa geçelim. Şöyle 22'sinden başlayalım. 22'sinde tüm bölgelerimiz hava sıcak olacak. 23'üne geçelim. 23'ünde de sıcak hava devam ediyor. 23'ü bir saniye 24'üne geçelim. 24'ünde Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. 25'ine geçelim. 25'inde Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerinde serinleme bekleniyor. Bir de Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. 26'sına geçelim. Bir saniye 26'sı. 26'sında Marmara'da, Trakya'da serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. 27'sine geçelim. 27'sinde de serinleme Marmara'da devam ediyor. Aynı şekilde Trakya'da da devam ediyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. 28'ine geçtiğimizde Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde, Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. 29'una geçtiğimizde Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde ve Doğu Karadeniz'de serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. 30'una geçtiğimizde aynı şekilde Doğu Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. 31'ine geçtiğimizde Marmara'da hafif serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Hemen 30 ay pardon birine geçelim. Birinde Doğu Karadeniz'de, Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. İkisine geçtiğimizde Marmara'da ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. Üçüne geçtiğimizde Marmara ve Doğu Karadeniz'de, tüm Karadeniz diyelim ona, serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. Dördüne geçtiğimizde aynı şekilde Marmara ve Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz hava sıcak olacak. Beşine geçelim. Beşinde Marmara, Trakya ve Doğu Karadeniz'de Serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 6'sına geçtiğimizde sıcak hava biraz daha gitmiş gibi görünüyor. Marmara'da ve Trakya'da serinleme bekleniyor. Aynı şekilde Doğu Karadeniz'de ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak ama bir serin dalga girebilir. Beklentimiz var. Neyse, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.